Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Vaskülitler konusundaki ikinci hastalığımız olan takayasu arteriti ile karşınızdayım. Bu sunumda yaklaşık yirmi slide var. Çoğunluğu resim olmak üzere. Bu sunumu yaklaşık yedi sekiz dakikada bitirmeyi hedefliyoruz. Takayasu arteriti, resimde gördüğünüz doktor tarafından, bir Japon doktor tarafından bin dokuz yüz dokuz yılında saptanmış olan bir hastalık. Genel olarak aortadan çıkan büyük dallarda meydana gelen darlıklarla karakterize bir hastalık. Sevgili arkadaşlar, Süleyman Demirel'in hayat hakkını mücadeleden kadardır sözünü size anımsatmak isterim. Bu sunumları özellikle TUS Savaşı'na girecek olan genç meslektaşlarım ve tıp fakültesi öğrencileri için hazırlıyorum. Umarım faydalı olur. Bildiğiniz üzere vaskülitlerin sınıflamasında büyük damar vaskülitlerinden daha önce dev hücreli arteriti görmüştük, temporal arteriti. Şimdi ise onun kardeşi olan takayasu arteritini göreceğiz. Önce sorularla başlayalım. Takayasu arteriti olarak bilinen vaskülit en sık hangi arterleri tutar diye bir soru var. Temel şeyimiz aorta ve ana dalları, majör dallarıydı. Bunların içerisinde en sık tutanı ise subklavyen arterdir. Takayasu sendromu için karakteristik olan hadise bacaklarda yüksek, kollarda ise düşük kan basıncının olmasıdır. Söylediğimiz gibi Takayasu bir kere bir büyük damar vasküliti. Aorta ve majör dalları en sık tutulan subklavyen olduğunu söylemiştik ama bunun yanında karotid, pulmoner arterler, renal arterler ve koroner arterler tutulumu da söz konusu olur. Temel olarak üst ekstremitede nabız alınamadığından dolayı buna pulseless arteritis, yani nabızsızlık arteriti adı verilmektedir. Çünkü bunlarda üst ekstremitede nabız görülmez. Uzak doğuda sık, zaten ilk bulan bir Japon'du biliyorsunuz ve çok seyrek, bir milyonda bir üç hastada görülüyor. Kadın ve yaş önemli, özellikle elli yaş altında çocuklarda da görülebiliyor. Yaşa gelince temporal arterit, yani dev hücreli arteritimiz, giant cell arteritis, biliyorsunuz elli yaşın üzerinde görülüyordu. Halbuki Takayasu daha genç hastalarda görülüyor. Diğer büyük damar vasküliteden ayrımı bu.
Tip dört hipersensitivite söz konusu, granülomatöz bir vaskülit, granülomatöz bir inflamasyon görülmekte bu hastalarda. Patoloji tipik olarak damar duvarında kalınlaşma, lümende daralma ve sonuçta kan akımının azalması sonucunda iskemi tablosu ortaya çıkmaktadır. Anevrizma da Takayasu hastalarında görülebilir ve rüptür söz konusu olabilir. Mikroskopik olarak dev hücreli arteritten kolaylıkla ayrılması söz konusu değildir. Her türlü vaskülitte olduğu gibi Takayasu'da da genetik bir hassasiyet söz konusu. H L A B elli iki geni ön plana çıkmış ve işin güzel ve gurur verici bir tarafı da bu konuda yapılan çalışmalarda, genetik çalışmalarda Türk hekimlerinin de başta D R E S geneli olmak üzere yer alması bizi mutlu etmiştir. Takayasu arteritinde sıklıkla aort üzerinde bir üfürüm görülür. Genellikle bu darlığa bağlı gelişen bir üfürüm söz konusudur. Üst ekstremitede kladikasyon yani hareketle yorulma söz konusu olur. Ateş, halsizlik, kilo kaybı, artralji, eklem ağrıları ve görme bozukluğu da söz konusu olabilir. Tabi buradaki asıl sorun üst ekstremitede nabız yok. Ve tansiyon farkı yirmi milimetre civarının üzerinde. Bunu on diyenler de vardır. Ve bu hastalarda renal arter tutuluma bağlı olarak renovasküler hipertansiyon ve renal yetmezlik görülebilmektedir. Aort yetmezliği de genellikle aort kapağının tutulumuna bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Cilt lezyonları ise diğer vaskülitlere göre daha az oranda görülmektedir. Takayasu arteritinin sınıflaması lezyonun patolojik olarak görüldüğü segmentlere göre değişmiştir. Aortanın tamamıyla temiz olduğu ama dallarının hasta olduğu tipi tip bir olarak adlandırılmaktadır. Diğer yerlere göre de klasifikasyonu yapılmaktadır. Abdominal aortada da görülebilmekte, renal arterleri de içerine alabilen lezyonlar oluşturabilmektedir. Takayasu arteritinde anjiyografi kesin tanıyı koydurur. Burada gördüğünüz üzere innominate arterde, common carotid arterde ve subclavian arterde darlıkları görmektesiniz. Takayasu'da mortalite majör komplikasyonlara bağlıdır. Majör komplikasyonlar içerisinde konjestif kalp yetmezliği genellikle aort yetmezliğine bağlı olarak ortaya çıkar. Miyokard enfarktüsü ise koroner arter tutulumu, ve hipertansiyona bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Bunun sonucunda da miyokard enfarktüsü ile hastalarda mortalite söz konusu olabilir. Burada gördüğünüz üzere gene subklavyen arter ve dallarında ve aortadan çıkan ana dallarda hastalıkları görme şansına sahipsiniz. Bu bölgeler özellikle dikkat edilmesi gereken anjiyodaki bölgeler ve nitekim burada görüyorsunuz. Buradaki left common carotid arterinin hemen ucunda bir lezyon söz konusu. Bu da Takayasu arteriti anlamına gelir. Burada gene aortadan çıkan ana dallarda burada gördüğünüz innominate arter lümeni tamamıyla daralmış ve tromboze olmuş şekilde görülüyor. Ve aynı şekilde sol common carotid arter lümeninde de daralma söz konusu. Burada da sol subklavyen arterin orijininde bir daralma. Bu patolojik spesmende Takayasu arteritinin özellikli olarak görülmektedir. Burada Takayasu arteritinde farklı bir görünüm vardır. Bakın burada bu böyle farklı bir görünüm var. Buna corkscrew yani tirbişon görüntüsü adı verilmektedir. Bu da Takayasu arteriti için anjiyografilerde karakteristiktir. Gene burada gördüğümüz renal arter tutulumlu bir Takayasu arteriti. Burada ise görülen bir aortit, yani aortanın hastalığı ve buna bağlı olarak sağ koroner ostiumda bir darlık. Bu da Takayasu arteritli bir hastadan alınmış bir koroner anjiyografi görüntüsü. Gene burada bir M R anjiyografi var. Gördüğünüz üzere terminal aortada saptanmış bir darlık var. Bu da Takayasu arteriti için karakteristik görüntülerden bir tanesi. Peki Takayasu arteritinde tedavi nasıl? Tedavi medikal denilince aklımıza tabii ki steroidler gelecek. Bunun yanında diğer bazı sitotoksik ajanlar da Takayasu'da kullanılabilir. Majör aort dallarındaki darlıklar için stent söz konusudur. Bazen stent yeterli olmayabilir. O zaman cerrahi de yapılabilir. Ama bunun için belirli şartların sağlanması mutlaka gerekir. Takayasu arteriti dalgalanmalar gösteren bir hastalık. Yani ataklar ve aralarında normal zamanların olduğu bir seyir göstermektedir. on yıllık survival yüzde doksan civarındadır ama özellikle burada majör komplikasyonlar olayı belirlemektedir. Bunun içerisinde aort yetmezliği, kalp yetmezliği, hipertansiyon, retinal sorunlar hastanın survival'ını oldukça düşürmektedir. Bakın buna bağlı olaylar nedeniyle daha önce söylediğim yüzde doksan on yıllık survival beş yılda yüzde altmış dokuza ve on yılda yüzde otuz altıya kadar düşmektedir.
Bir diğer önemli konulardan bir tanesi de hastalarda ciddi fiziksel ve mental sorunların oluşmasıdır. Bütün bunların tümünde Takayasu arteriti hayat kalitesini ciddi şekilde düşüren sıkıntılı bir hastalıktır. Sevgili arkadaşlar, umarım sizin için yararlı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.